Arkadaşlar aralığımızdayız. Bu aralar yaz günlerinde günler uzun. Dönüşte, mesai bitiminde, iş dönüşünde elimizden geldiğince bakıyoruz ne var ne yok. Bahçede işlerimizi yapıyoruz. Burada ay çiçeklerimiz filizlenmeye başladı. Öyle yarım metre arayla ektik arkadaşlar. Şimdi size bir olağanüstü bir şey göstereceğim. Evet. Olağanüstü olan şey burada arkadaşlar. Bak. Görüyor musunuz? Bildiğiniz yılan gelmiş buraya. Kabuğunu bırakmış. Niye burayı tercih etmiş? Çünkü beton tırtıklı olduğu için çok daha rahat kabuğunu bırakabiliyor. Bunu her sezon başında bunu yapmak zorunda bu hayvanlar. Bildiğiniz sizin bir yıl boyunca aynı ceketi giyip sonra değiştirme zorunluluğu hissetmeniz gibi. Görüyor musunuz? Bahçenizde bunu gördüğünüzde çekinmenize gerek yok, korkmanıza gerek yok. Yalnız şunu bilin, hayvan sizin evinizin etrafında, dikkatli olun. Bunlar olacak, olmak zorunda. Çünkü bunlar bildiğiniz fareleri, kemirgenleri yiyorlar. Haliyle onları yemediklerinde çok artıyorlar. Bizim bahçemizde çok fazla nar ağacı var. Bildiğiniz 2 yıldır mahsul alamıyoruz neredeyse farelerden. Şimdi bu benim kurtarıcım fareler konusunda. Ben şimdi bunu görsem haliyle zarar vermem ama dikkat etmek zorundayım. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar insanlarla çok iyi anlaşmazlar. O yüzden dikkat etmeniz lazım.